Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Motivasyon Defteri programımıza hoş geldiniz. Bu bölümde dikkat ve odaklanma ile ilgili gelen sorularınızı cevaplayacağım. Hazırsanız başlayalım. Bana gelen sorulardan bir tanesi şu. Normal zamanda ders çalışırken odaklanma konusunda sorun yaşamıyorum. Ancak sınav esnasında bazen okuduğumu anlamakta ve odaklanmakta zorlanıyorum. Bu konuda ne yapabilirim? Bu bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kişi normal zamanlarında evde ders çalışırken, soru çözerken odaklanma problemi, dikkat sorunu yaşamıyor. Sadece eğer sınavlarda dikkat problemi yaşanıyorsa burada aslında problemimiz odaklanma ya da dikkat sorunu değildir. Arka planda kaygı mevzusu vardır. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Mesela sen karşımda oturuyorsun ve ben senden çok basit bir görev istedim. Dedim ki şu kalemi attığım zaman tutabilecek misin? Eğer yakınımdaysan ve ben senin tutabileceğin bir şekilde kolayca bunu atabiliyorsam sen bunu çok rahat bir şekilde tutabilirsin. Ama eğer bir tehdit altındaysan, bu kalemi tutamayacağını düşündüğün zaman çok kötü şeyler olacağını hayal ediyorsan bu kalemi tutma ihtimalin düşer. Yani kaygı arttıkça insanın odaklanması ve dikkati düşer. Zihnimiz, bedenimiz birazcık böyle dizayn edilmiş, böyle düşünüyoruz, sistem böyle çalışıyor. Yani senin yaşadığın şey bir odaklanma sorunu değil, bir kaygı problemi. Peki kaygı dediğimiz mevzu ne? Kaygı dediğimiz mevzu da aslında gelecekte karşılaşmayı umduğumuz, düşündüğümüz, aklımıza gelen bazı sorunları yaşayacağımızı sık sık düşünmek ve bu konuda yetersiz kalacağımızı, başaramayacağımızı hayal ettiğimiz zaman kaygı ortaya çıkıyor. Yani sen en başında odaklanma kısmına değil, kaygı problemine odaklanman lazım. Ne zaman kaygılanıyorsun? Kaygı anına odaklandığın zaman odaklanma problemini çözmemiz çok daha kolay olacak. Mesela hangi durumlarda kaygılanıyorsun? Kendi bedenini, kendi zihnini tanıyor musun? Böyle durumlarda mesela eğer kendini tanıyorsan bazı insanlar mesela kaygılandığı zaman terler, bazı insanlar panik yapar, bazı insanların eli ayağı birbirine dolaşır. Bir anda mesela zihninde sanki sinema filmi oynamaya başlar ve arka arkaya başarısız olacağın senaryolar oynamaya başlar ve senin moralin bozulur. O anda zihnin önündeki soruda, derste, herhangi bir şeyde olmaz. Sadece kafanda kurduğun mevzulara odaklanırsın. Eğer sen böyle bir durumda daha çok odaklanmaya çalışırsan işler daha da sarpa saracaktır. Yapmamız gereken şey burada senin kaygını hafifletmek. Bu konuda ilk olarak pratik olarak uygulayacağım bir şey var. Kaygını sınav anında nasıl hafifletebilirsin? O anda mesela çok üstüne düştüğün zaman, çok kendini zorladığın zaman kaygın artıyor. Burada bir dakikalık bir mola verebilirsin.
Böyle sınavda baktın bedensel işaretlerin, zihinsel işaretlerin kaygıyı artırdığını gösteriyor. Bir termometre gibi düşün. Termometre gitgide kaygılı olduğunu gösterdiği zamanlarda bir dakikalık bir mola verip o anda böyle bir nefes egzersizi yapabilirsin. En basit ve akılda kalıcı yöntem bu. Mesela 4 kere derin nefes alıp 4 kere bu nefesi verdiğin zaman sadece birazcık böyle o ana tekrar dönmeyi sağlayabilirsin. Odaklanmanı bir tık eski haline döndürebilirsin. Bir diğer mevzu, insan zihni kaygılandığı zaman her zaman olumsuzu düşünme eğiliminde oluyor. Başarısız olacağını, her şeyin kötü gideceğini düşünme eğiliminde olabiliyor. Böyle zamanlardaysa yapman gereken şey kendine böyle daha iyi bir senaryonun olduğu güvenli yer bulmak. Bu bazen belki geçmişten bulduğun bir şey olabilir. Güzel, çok güzel hissettiren bir mekan olabilir. Belki böyle ormanın içinde dinlendirici bir kulübe, bir sahil kenarında sanki uzanmışsın, dinleniyorsun ya da hedeflediğin yerdesin, hayal ettiğin yerdesin. Bunu en detaylı haliyle o bir dakika içinde düşünebilirsen yine kaygını bir tık daha kontrol altına alıp odaklanmanı artırmamız mümkün olabilir. Dikkatle ilgili gelen sorulardan bir tanesi de şu: dikkatim çok kolay dağılıyor, bunun için neler önerirsiniz? Dikkatin çok kolay dağılması neredeyse şu anda tüm öğrencilerin sık yaşadığı problemlerden bir tanesi. Birçok insan sosyal medyada çok fazla zaman geçiriyor ve sosyal medyanın şöyle bir amacı var bizim için. Çok kısa sürede böyle sıkılmanı engelleyerek orada daha çok zaman geçirmeni sağlamak. Eğer sen de bu noktada çok fazla sosyal medyada zaman geçirmişsen dikkatinin ve odaklanmanın birazcık üst seviyede olmasını beklemiyoruz. En başta şunu hatırlamak lazım. Dikkat ve odaklanma böyle doğuştan bazı insanların çok yetenekli olduğu, kendini böyle inanılmaz ortaya koyduğu bir beceri değil. Bu sonradan geliştirilebilen bir beceri. Aynen bir kas gibi. İlk başta bu konuda zayıfsan bu zayıflığın farkına varmamız lazım ve bu güne kadar yaptığın yanlışları fark etmen gerekiyor. Sonraki adımda mesela şunu sormamız gerekiyor sana. Hangi durumlarda mesela daha fazla odaklanmanı kaybediyorsun? Mesela ne zamanlar yaşıyorsun bu odaklanma kaybını? Çünkü belki bir bilgisayar oyunu oynarken, internette zaman geçirirken, televizyonda bir dizi izlerken belki de bu kadar kolay dikkatin dağılmıyor. Bazen ders çalışırken, kitap okurken eğer bu konuda dikkatin çok çabuk dağılıyorsa bu muhtemelen senin buna alışık olmamandan kaynaklanıyor. Bunun mevzusu şu: bazen insanlar şöyle bir şey umuyor. Böyle gökten sihirli bir değnek gelecek, sihirli bir ışık gelecek ve benim birden dikkatim daha üst seviyeye çıkacak, daha iyi odaklanacağım. Hayır, bunu sanki bir spor salonunda çalışıyormuşsun ve ağırlık kaldırmayı öğreniyormuşsun gibi düşünüp yavaş yavaş kendini bu duruma maruz bırakırsan dikkatin her seferinde birazcık daha artacak. Ve senin dikkatini azaltmaya yönelik sosyal medyadan, teknoloji kullanımından da birazcık böyle odaklanmak istediğin zamanlarda uzak durursan bunun da faydasını göreceksin.
Bir yandan şunu da hatırlatmak isterim. Bazen mesela dikkatin eğer sadece ders çalışırken, kitap okurken yapmak zorunda olduğun şeylerde dağılıyorsa bu senin dikkat becerinin biraz böyle gerilerde olduğunu gösterebilir. Ama her konuda dikkatin dağılıyorsa, birisiyle sohbet ederken, yürüyüş yaparken herhangi bir şeyde dikkatin dağılıyorsa bu belki de bir dikkat eksikliği problemi yaşadığını gösteriyor olabilir. Böyle bir durumda ilk başta çocuk ergen ruh sağlığı uzmanlarından da yardım almanı öneririm. Bir yandan da duygusal bir sebebi var dikkatin çok kolay dağılmasının. Mesela bir ders çalışıyorsun ya, aslında insan keyif aldığı şeylerde çok daha fazla dikkat becerisine sahip olabiliyor. Mesela bilgisayar oyunlarında ya da sosyal medyada bu kadar çok keyifle zaman geçirmemiz orada daha çok zaman geçirmemize sebep oluyor. Peki sen mesela ders çalışırken mesela matematikte sorular çözüyorsun. Böyle bir durumda eğer her seferinde anlamakta zorlanıyorsan, başarısız hissediyorsan, mevzuya dahil olamadığını hissediyorsan çok çabuk dikkatin dağılmaya başlıyor. Böyle bir durumda yapacağın şey sorunu tespit etmek. Problem matematikte değil, problem başka derslerde değil. Bu konuda belki de kolay anlamıyor olman da hiç sıkıntı değil. Birçok insan benzer problemler yaşıyor. Ailenden, öğretmenlerinden sıkıştığın yerde destek alırsan ne olacak biliyor musun? Çözmeye başlayacaksın. Ve anlamaya başladığın anda o uğraştığın ders olabilir, herhangi bir şeyi okuma olabilir. O sana çok çok daha keyifli gelmeye başlayacak. Bir de bakmışsın ki eskiden 5-10 dakikada dikkatin dağılırken şimdi çok daha uzun süreler boyunca ders çalışmak ya da kitap okumak konusunda hiç de zorluk yaşamayacaksın. Bir de unutmadan şunu söylemek isterim. Sen ders çalışırken masanda dikkatini dağıtacak şeyler varsa, odanda dikkatini dağıtacak şeyler varsa eninde sonunda o dikkat dağıtıcılar işlevini yerine getirecektir ve sen onlarla ilgilenmeye başlayacaksındır. Masanda telefonun var, karşında televizyon var. Yine masanın üstünde belki bilgisayarın var. O telefona bir bildirim geldiği zaman elinin uzatabileceği yerdeyse eninde sonunda ben bakmam desen de onu o anda eline almıyor olsam bile dikkatin dağılacaktır ve acaba neden geldi? Birisi bir şey mi yazdı? Kim bana bir şey yaptı, gönderdi gibi zihnin o anda dağılacaktır. Dikkatin şöyle bir olayı var. Yani dikkat ilk başladığın anda böyle başlangıç seviyesindedir. Yavaş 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 artmaya, en üst seviye noktasına gelmeye başlar. O anda bir dikkat çeliciye maruz kaldığın anda yeniden sıfırlanır dikkat ve tekrar odaklanma noktasına gelmen lazım. Eğer bir şekilde ortamında, ders çalıştığın ortamda dikkatini dağıtacak şeyler varsa onları ortadan kaldırman çok daha böyle dikkatli ve odaklanmış bir vaziyette ders çalışmana yardımcı olacaktır. Sorularınızı cevaplamaya devam ediyorum. Bir diğer soru da odaklanma becerimi artırmak için neler yapabilirim?
İnsanın kendisini tanıması bence odaklanma becerisini artırmak konusunda çok çok önemli. Kendimize dair bildiğimizi zannettiğimiz bazı gerçekler var. Zannediyoruz ki mesela bazen insanlar ders çalışırken okuduğu konunun özetini çıkartmanın çok işe yaradığını düşünür. Ama yapılan araştırmalarda özet çıkartmanın, aynı şeyi tekrar tekrar yazmanın o kadar da etkili olmadığı bulunmuş. Mesela sen ders çalışırken hangi saatlerde ders çalışıyorsun? Mesela evin daha kalabalık olduğu zamanlarda mı? Akşam vakitlerinde mi? Uykun geldiği zamanlarda mı? Bazen öğrencilerden şöyle geri bildirimler alıyorum. Ya diyor ben gece vakti çok daha iyi çalışıyorum. Ama şöyle bir durum var. Eğer sen mesela gündüz insanıysan, sabah çok daha enerjiksen, gece çalıştığın zaman içinden bir ses belki çok daha işe yaradığını söylüyor olabilir. Ama böyle zamanlarda dikkatin çok çabuk dağılıyorsa belki de senin zamanın sabah erken zamanlarda çalışmaktır. Birçok çalışmada birçok insan için uygun olan çalışma zamanının sabah erken saatler olduğu söyleniyor. Sen de kendin için en uygun zamanı bulup dikkatini daha az dağıtacak zamanlar içerisinde çalışırsan bu senin odaklanmana yardımcı olacaktır. Bir diğer konuysa özellikle böyle teknolojinin içinde büyüyorsunuz. Ben de bir kısmını mesela öyle bir zaman diliminde büyüdüm. Ben 85 doğumluyum ama özellikle üniversite zamanında teknoloji hayatımızın içine daha aktif girmeye başladı. Ama sen birazcık daha doğduğunda bu işin içine doğmuş oldun. Sosyal medya, televizyonda, platformlar, her yerden bir içerik var. Kafamıza şöyle bir mesaj yerleşti. Aynı anda birçok şeyle uğraşmam gerekiyor. Hepsini birden halledebilecekmişim gibi geliyor. Ama insan beyninin şöyle bir özelliği var. Aynı anda birçok mevzuyla uğraştığımız zaman ne oluyor biliyor musun? Aslında birçok iş yapıyormuş gibi düşünmeme rağmen hiçbirisini yeterli anlamda başarılı bir şekilde ortaya koyamıyorum. Sen de çoklu ders çalışma yerine, aynı anda birkaç dersi birden çalışmak yerine, aynı anda birçok şeyle birden ilgilenmek yerine bir anda sadece bir şeye odaklanırsan bu çok çok daha etkili olacaktır. Yani bir konuda matematik çalışıyorsan o anda hemen 5-10 dakika sonra başka bir konuya geçmek, başka bir konuya geçmek senin dikkatini inanılmaz bir şekilde boşa harcayan yanlış yöntemlerden bir tanesi. Yani bir konu çalışırken sadece bir konu çalışmak sana çok yardımcı olacaktır. Dikkat dağınıklığı olduğu zamanlarda mesela bunu bazen sanki bir sorunmuş gibi yorumluyoruz ya. Bazen böyle yaşadığımız şeyler aslında vücudumuzun ve zihnimizin bize verdiği alarmlardan bir tanesi. Mesela sen bir konu üzerinde çalıştığın zaman gerçekten de güzel çalışıyorsun, sağlam çalışıyorsun. O anda dikkatin dağılmaya başladı. Belki bunu bir şekilde ortadan kaldırıp sınırsız şekilde çalışmak istiyorsun ya, bu yanlış şeylerden bir tanesi. Mesela soğuk bir havada, Ankara'nın soğuğunda üstünde incecik bir tişörtle beraber dışarıda duruyorsun. O anda vücudun üşüme belirtisi gösterir, değil mi? Üşümek bir hastalık mıdır? Üşümek bir sorun mudur? Üşümek sadece bedeninin sana verdiği bir uyarı işareti ve bir mesajı var.
Diyor ki sana sen şu anda dışarıdasın, üşüyorsun ve içeri gir ya da üstüne kalın bir şeyler al. Yoksa sağlığına bir zarar gelecek. Bazı durumlarda dikkatin dağılıyorsa ve sen uzun süreler çalışma neticesinde bunu yaşıyorsan şu mesajı olabilir bu dikkat dağınıklığının. Artık çok yoruldun. Biraz mola ver, birazcık zihnini tazele, tekrar buna gel. Çünkü 20, 30, 40 dakika böyle ideal noktasını yakaladıktan sonra dikkat yavaş yavaş bir eğri gibi aşağı düşmeye başlıyor. Böyle bir durumda kısa bir mola işimize yarayacaktır. Ama bu kısa molada telefona bakarsan, televizyonla zaman geçirirsen ya da böyle dikkatini çok daha uzun süre dağıtacak şeylerle ilgilenirsen dikkatini tekrar toplaman birazcık zor olacaktır. Yapmamız gereken şey burada daha kısa 5 dakika, 6 dakika, 7 dakika, hadi bu seviyede kısa bir mola verip birazcık böyle hareket ettiğimiz zaman evin içinde dikkatimizi tekrar toplamamız mümkün olacaktır. Bir yandan da ders çalışırken özellikle çok fazla ders çalışıyorsan şöyle bir algın oluyor. Masanın başından hiç kalkmadan ders çalışmalıyım. Ama eğer bunu çok çok uzun süre yaparsan ne oluyor biliyor musun? O bedenin olduğu yerde kalmaktan dolayı birazcık böyle yavaşlıyor, bedensel kan dolaşımın yavaşlıyor. Bu da yine senin dikkatini etkileyen şeylerden bir tanesi. Çok uzun süre ders çalışmaktansa o verdiğimiz aralarda yürüyüşler yapmak, fiziksel egzersiz yapmak, bunlar da yine bizim dikkatimizi tazeleyen şeylerden bir tanesi.